Aa, aa,
Ding dong ding dong ding yahla.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Başak ve arkadaşlarına karşı 3v1 atacağım. Yani kızlarla vs atacağım. Bakalım ne olacak. Hadi sizi fazla buradan tutmayalım. Abone olup like attıysanız hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sayı aldılar. Bir sayı aldıktan sonra fark ettim. Meğersem ben kaydı açmamışım.
aa, öleceğim.
Şu an açtım.
Aa, kolsuzum.
Hayır.
Şöyle vurursam vuramadım. Var
Aa,
Bye bye.
ya, 2-0 oldu. Büyük ihtimalle yenileceğim gibi hissediyorum.
aa, dur vurma.
Şöyle.
Ah,
Lan oğlum durun bir, 3 kişi
aa.
Aferin.
hangisini sıkacağımı şaşırıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şöyle sen ne geziyorsun orada? Vuramadım. Yat bakayım sen bir aşağıya. İlk sayımızı aldık, tamamdır.
Sen de dur yatacaksın aşağı.
Beğenirsin ben nasıl olacak geber.
Sen de yattın aşağı.
Aşkım. 4-1. 4-1 yenildim ben. Net yenildim ben.
Kafasını değdi çıldıracağım ya.
Şöyle. Ya var ya, imkansız ya.
Ding dong ding dong ding yahla.
Cidden imkansız şunu. Çünkü çok vuruyor. Aa, vurdum.
Yani.
Şöyle birini daha
Bakın. Bir tane yedi, bir tane yedi, yedi,
Sen bir düşemedin.
vuramadım.
yedi, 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 yedi.
Benden de bir tane yemişti. Yat aşağı.
Of of.
Sensin bot.
Yani bilmiyorum, çevirebilir miyim hiç belli olmaz ama bak kaza kurşunla öldün derken ben de direkt ben öldüm.
Oğlum
Evet.
Şöyle bildiğin lobiden çıkartmıyorlar beni. Yat bakayım aşağı sen aşkım.
Hainsin sen.
Şöyle seni de vurursam çok güzel olacak. Lan oğlum hasar yazmıyor, şu oyunu vuruyorum. Heh, yat bakayım aşağıya sen de.
önümde.
Tamamdır ya, çevirdim ben şimdi. Şöyle çok güzel oldu. Lan aşkım dur, bir şey yapacaktım.
Vururum.
Şimdi iki fark var arada. 8-6. Şöyle yat bakayım sen bir aşağıya Nur.
AVM mermileri boşuna gidiyor.
Sen de oğlum tek ya aşkım.
Heh, geber.
Ya ben M4 kullanamıyorum.
Tek yesen var ya. Ne of of, iki sayı var. İki sayıyı da büyük ihtimalle kapatacağıma inanıyorum. Şöyle tam onu salalım, boş ver. Ya da oğlum salmıştım seni ben
Ah.
AVM mermisi bitti bende.
lan, kaçtın diye. Of. Oğlum ligin lobinin dibinde kafamı çıkartamıyor.
Hayır.
Şöyle
Dur ben girdim.
Vuramadım.
Sıçtım.
vurursam.
Ha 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 ha
Ha. Tam.
Lan lan.
ha.
Ha.
Aga net yenildim mi ben ya?
Dur.
Daha demin ne güzel kaç sayı almıştım. Tekrar kaybetmeye başladım.
Ha.
Yavaş lan, yavaş yavaş.
Ha geldi önümde.
Şöyle vuramadım. Oğlum yok ya, yok.
Ha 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 ha.
Şimdi bildiğin lobiden kafamı çıkartamıyorum. Hemen geliyorlar. Aşkım dur.
Lan ben niye hiç vuramıyorum ya?
Öldüreceğim.
Aa, o ben onu vurdum, o da beni vurdu. Aynı anda öldük aynen. Şimdi aşkım sen de kapanmamış lan, tek yemiyorsun sen. Kask gerek falan mı aldın? Lan. 15'e 9. Arada 6 fark var.
Ha?
Yenileceğim mi?
Allah hayır ya.
Bir de konuşup oyun oynaması çok
Ya.
Ölüyorum.
zor şu an. O yüzden böyle saçmalıyor gibiyim.
Ölmemem lazım, bir tane yedim. Yumruk var mı?
Bir dakika. Ay yumruk yok, yumruk yok, yumruk yok. Hayır hayır, yok yok yok, yumruk yok. Gel buraya. M24 dedik, yumruk, nefret ediyorum yumruktan. O yüzden yumruk istemiyorum bu arada. Sen bak yat bakayım şöyle aşağıya.
Ya vuramadık. Tüh.
Son 3 sayı aramızda.
Çok az kaldı. Ha, başa kalmışız.
Çevireceğim şu maçı.
Hop. Hayır ya.
Vuramadım.
Ya bir tane yedi
Lan bir tane vurayım.
lan buradan.
Haha, yat bakayım aşağı sen. Aşkım gel, sıra sende.
Ya aşkım.
Killing spree for the blue team!
Sen de yat benim aşkım. Son bir sayı var aramızda. Diğer bot gelir, şimdi o bottan çeviririm büyük ihtimalle. Yine kapattım aradaki farkı ama hiç belli olmaz, açılabilir. O iki kişi geldi.
Benim ping çok kötü. Kötü.
Ya ağlamayın lan, ağlamayın.
Pingimi görmüyorsun galiba.
Ben nereden göreyim senin pingini?
520.
Bu arada aradaki fark yine 2'ye açıldı şöyle.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ve aradaki fark 1'e düştü. Sen de şöyle düşersen çok güzel olacaktı ama. Şöyle seni de vurdum, çok güzel oldu, fark kapandı. Şöyle seni de vursam.
SS atacağım sana pingi için.
Tam at at, hiç sıkıntı değil, at.
Tamam mı?
Bir tane yedi.
Ne?
Diğeri de geldi. Aşkım nasıl yemedin sen öyle? Yine hasar yazmıyor oyun.
Pingle oynuyorum. Baksana geliyor.
Üçü de burada, üçü de burada, üçü de burada.
Lan neredesin? Oyun çok kötü.
Geber.
Pingim var.
Of, 3 kişi araya aldı tabii ölürüm. 3 kişi bildiğin haşet etti bize. Şöyle sen bir yat bakayım. Aşkım seni de yatırırsam tamamdır.
Evet arkacıyım ben.
Öne geçtik, öne geçtik, öne geçtik.
Evet arkacıyım ben.
Tamam, bundan sonra daha vermem onlara ben sayıya. Diğeri nerede bu arada?
Beni vurma.
Ha, tamam.
Yükleniyor içeride.
Of of of. Yeniden 18-18 oldu bu arada. Tekrardan şey yaptılar, berabereyiz.
Allah. Ben geldim.
Oğlum çok garip ya. Bir öne geçiyorum, bir beraber oluyor, bir yeniliyorum. Belli olmuyor. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Yat bakalım aşağıya. Aşkım sen ne yapıyorsun orada? Ne bekliyorsun orada? Allah'ım ya Rabbim. Sen yat bakalım aşağıya botçuk. Diğer botçuk da gelmiş. Botçuk motçuk diyoruz ama adamlara ölüyoruz tabi. Bu da ayrı bir konu. Şöyle vurursam çok güzel olacak ama. Oğlum hasar yine yazmıyor şu oyun var ya, bir sayı fark var aramızda. Sen yat bakalım aşağıya benim aşkım. Seni de yatırırsam çok güzel olacak. Şu an elim ayağım titredi lan. Son 2 dakika kaldı bu arada. 3 dakika kaldı.
Lan oğlum artık vurayım. Ha? Tamam bu kadar. Bir farklı oyuna geçtik. Şu saatten sonra kazanacağım diye düşünüyorum. Şu an elim bayağı ısındı. Şimdi nerede? Diğeri nerede? Bu AFK mı? AFK tamam vurmayalım. Sen bir yat aşağıya. Ya da dur vuracağım ya. Bana ne AFK ise onlar 3 kişi. <laughs> Şimdi diğer en büyük botumuz geliyor.
Ben yokum diye yeniliyorsunuz abi, yazık size yazık.
Evet. En büyük bota öldük. Son 2 dakika 15 saniyemiz kaldı bu arada. Yat bakalım aşağı. Aradaki farkı 3'e çıkardım. Ya, kazandım ben bu maçı ya. Yaparım. Bu arada 3 seviye kask niye aldın sen? 3 seviye kask da alınmış. Oh ne güzel. Oo şimdi sen tek de diyemezsin. Vallahi tek de yemezsin. 3 seviye kask almış. Neyse sıkıntı yok. Kızlara alsın. Centilmenlik olsun böyle. Yedirirler ama tek. Aşkım şimdi seni de öldürürsem çok güzel olacak.
Aşkım sana bir şey söyleyeceğim sonra, tamam mı?
Vuramadım. Yat bakalım aşağıya botçuk.
Sana bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet fark 5. Lan nasıl tek yemen sen? Şöyle yat bakalım sen de aşağıda. Diğeri nerede bu arada? 2 kişi bunlar. Üçüncünüz nerede? Üçüncü bot çıkmış mı oyuna? En son pingim falan var diyordu. Büyük ihtimalle çıkmış. Sen de bakalım yat aşağıya, tamam.
Killing spree for the blue team!
Fark 8. Pardon 7'den dur, matematiğim gitti. Fark 7. Bundan sonra kapanması çok zor. Hatta imkansız diyebiliriz. Son bir dakika. Son bir dakika. Var ya. Var ya. Şimdi. Farkı 10 olsa güzel olacak. 10 yapmak istiyorum farkı. Vay olmaz.
Za. Za bot.
Yok şu fark şu an 10 olmaz. Çünkü son 43 saniye kaldı. Sonra ben kazanmış olacağım. Nerede? Nerede? Oğlum neredesiniz? Bir de 3 kişi. Tamam sen yat aşağıya.
The blue team leads with 30 seconds left.
Sen de vuramadın. Lan oğlum ölsene tek yesene.
Sakin ol bot. Allah'ım.
Niye tek yemiyorsun? Botçuk. Evet. Şöyle vuramadım. Vuramadım. Lan vuramıyorum. Aşkım sen gel seni öldüreyim derken sen beni öldürdün ve botçuklar ben kazandım.
Sus ya.
Son 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve ben kazandım. Fark kaçtı, ta nereden nereye çevirdim. Bu güzeldi ya. Sevdim bunu. Evet arkadaşlar videomuz böyle. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten bu video için çok uğraştığımız söylenemez ama bu serilerin devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi sizi sevdikçe ben bu serilerin devamını getireceğim. Haberiniz olsun, sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok dikkat edin. Ha bu arada açıklamaya Discord sunucumuzu bıraktım. O açıklamadaki linke tıklayarak Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Filmleri, videoları orada çekiyoruz. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.